Bugün Antepli Köşkeroğlu'ndayız. Burası Yenibosna Köşkeroğlu. Her zamanki gibi böyle bir gökdelene baca çekmek imkansız. Bacasız olması gerekiyor. Şimdi içeriye bakalım. Ocağımız her zamanki gibi dolu. Şimdi filtremizin olduğu yere bakalım. Ocağımız hemen şurada. Filtremiz de burada. Buradan çıkan duman buradan dışarıya geliyor. Şuradan yukarıdan aşağıya doğru atış veriyoruz. Herhangi bir duman, koku vesaire hissedilmiyor. Köşkeroğlu, Yenibosna.